Hazır. Evet Ali Çınar, dinlemeye devam ediyoruz. En son e, biz karışmıyoruz Amerika Birleşik Devletleri olarak e, bu üç ülkenin arasında halledebileceğine inanıyoruz problemlerini de kalmıştık. Dinliyoruz.
Evet, Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan şunu da belirtti. Ee, biz e, Türkiye'nin bu konudaki endişelerini anlayarak e, konunun çözüleceğine inanıyoruz dedi. Başkentte hava şu, evet uzayabilir bu süreç. NATO'ya Finlandiya ve İsveç'in alınmasının, kabul edilmesinin, ama eninde sonunda Türkiye kabul edecek, yani evet diyecek inancı var Biden yönetiminde. E, şunu da net olarak ayır, ayırıyor Biden yönetimi. Örneğin F on altı konusunda e, Türkiye'nin bizde olan diğer sorunlarını e, Finlandiya ve İsveç'le karıştırılmamasını istiyor.
Hmm.
Çünkü e, kulislerde acaba Türkiye bir pazarlık payı mı istiyor Amerika'yla haberleri çıkıyordu. Bunu kesinlikle Beyaz Saray yalanlıyor. İsveç'le Finlandiya'nın Türkiye ile bu korun, konuyu çözmesini istediğini belirtiyorlar. Eğer süreç uzar, uzarsa Amerika Birleşik Devletleri'nden e, bu konuyla ilgili daha fazla bir diyalog olabilir Türkiye ile, ama an itibarıyla ki bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Finlandiya Cumhurbaşkanı'yla bir görüşmesi e, olacak diye biliyoruz. Başkentte bunu yakın olarak takip edecek. Bu sürece de baktığımızda e, açıkçası Biden yönetimi olumlu ve umutlu olduğunu söyleyebilirim bu konuda.
Türkiye'nin senelerdir en büyük önceliği F on altılardan vesaire ziyade terör ve ülkenin güvenliği olmuştur Ali Çınar. Ve Türkiye, İsveç ve Finlandiya'dan net taleplerde bulunuyor. Daha doğrusu aslında talep bile değil. Türkiye'nin güvenliğine yönelik bir tehdit unsuru oluşturan ve bu unsurları ülkesinde barındıran İsveç ve Finlandiya'nın böyle bir birlikteliğe, böyle bir anlaşma bütününe e, dahil olmasını istemeyiz, beklemeyiz, mümkün de değil diyor. Şimdi Türkiye'nin istekleri net. Bunlardan biri e, İsveç ve Finlandiya'nın terör yuvası haline gelmiş olduğu ve bunun temizlenmesi, kırmızı bültenle arananların e, teslim edilmesi, yayın organlarına izin verilmemesi. E, Bunların giderilmesi e, söz konusu mu ve bunların giderilmesi için Beyaz Saray destek verir mi? Çünkü Beyaz Saray ve Ankara arasında da en büyük problemlerden biri aslında e, Y P G e, konusu. E, ne dersin?
Tabii Beyaz Saray tarafından baktığımızda bilhassa Suriye'de A B D'nin Y P G ve P K K terör örgütlerine desteğini hepimiz biliyoruz. O nedenle de Türkiye zaten halihazırda bazı NATO müttefiklerinin bu terör örgütlerine destek vermesini eleştirmişti açıklamalarında. Ee, Ben Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Birleşmiş Milletler'deki basın toplantısında idim. Blinken'la görüşmesi sonrası şunun altını çiziyor Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Eğer senin de biraz önce dile getirdiğin gibi İsveç ve Finlandiya'nın terör örgütü konusunda aksiyon olması aleyhte ve Türkiye'nin isteklerini yapmasından sonra kabul etse bile onaylığını, NATO müttefiği olduktan sonra acaba bu sözlerinde duracak mı? Yani bir garanti istiyor ama bu garanti sadece üyelik sürecine değil, üyelikten sonra da kesinlikle bu iki ülkenin caymaması ve garanti vermesini bekliyor Türkiye tarafı.
Hmm. Hı hı.
Aynı şekilde Beyaz Saray'daki toplantıda da bazı İsveçli ve Finlandiya...
Evet, sesle ilgili ufak bir sıkıntı daha yaşıyoruz Ali Çınar. Bir kere daha bağlanmayı e, deneyelim seninle. E, şöyle Ali Çınar aslında çok e, haklı bir noktaya değiniyor. E, şundan bahsediyordu. Evet, şu anda böyle bir söz verebilir fakat bu sözleri verdikten sonra NATO'ya üye olma sürecinde ve üye olduktan sonra acaba e, bu sözlerini tutabilecekler mi? Çünkü Türkiye'nin e, maalesef E, terör örgütüyle ilgili e, konularda maalesef diyorum dünyaya haklılığını e, ispat etmekteki e, zorlu sürecini hep birlikte yaşadık. E, ortada net bir durum var. E, aslında bu o kadar aşikar ki e, bunu e, desteklemeye, bunu göstermeye e, herhangi birinin, herhangi bir ülkenin gözüne sokmaya bile gerek yokken Türkiye haklı davasını kanıtlamak ve haklı davasını e, kanıtlarını e, dünyayla paylaşmak e, üzere senelerdir çalışıyor. E, evet, Ali Çınar tekrar hattımızda. Buyurun Ali Çınar.
Evet, biraz kusura bakmayın, seste sıkıntı oluyor galiba.
Estağfurullah. Bize de toparlama e, süreci geliyor böylece.
Ee, son olarak
Buyurun.
evet, son olarak e, Beyaz Saray'da İsveçli gazetecilerle konuştuğumda şunu bana söylediler. Türkiye'nin endişelerini biz de anlıyoruz e, ama seçim olacak İsveç'te e, Kasım'da ve sağ kesimde bir partinin kazanma ihtimali var. Neden önemli? Bu sağ kesimin P K K ile mesafeli olduğunu, yani Türkiye'nin işine gelecek şekilde davranabileceği ile ilgili ilginç bir notta bulundular. Ee, yani P K K ile bilhassa İsveç'in P K K'yı kucakladığını herkes bildiği için bir hükümet değişikliğinde böyle bir farklı bir adım atılabilir mesajını da veriyor İsveçli gazeteciler Beyaz Saray'da konuştuğumda. Ama genele de baktığımızda biraz önce de belirttiğim gibi Türkiye sadece üyelik sürecinin değil, üyelikten sonra da bu iki ülkeden P K K ve Y P G'ye destek vermemesi konusunda garanti istiyor.
Hı hı.
Yani sadece süreçle ilgili değil Türkiye'nin endişeleri.
Hı hı.
Halihazırda çünkü diğer NATO ülkeleri de bu terör örgütlerine destek veriyor.
Şimdi geçtiğimiz hafta Miçotakis Beyaz Saray'daydı ve Beyaz Saray'da yaptığı açıklamada hem Kıbrıs hem Türkiye'yi hedef alan e, sözleri e, yankılandı ve bu sözler kongre üyeleri tarafından uzun sürede ayakta alkışlandı. Ne dedi Miçotakis de bu kadar ayakta alkışlanacak e, bir söylemdi?
Şimdi geçen hafta Yunan Başbakanı resmen Washington'da şov yaptı. Önce Beyaz Saray'da, daha sonra Kongre'de. E, Kongre üyelerinin ayakta alkışladığı e, bölüme geçersek, iki devletli çözüm Kıbrıs'ta kesinlikle olmayacaktır mesajını verdi ve tüm kongreleri ayakta alkışladığını belirtebiliriz. Dolaylı ve dolaysız Türkiye'nin ismini vermeden komşu ülkede zaman zaman diyerek Türkiye'yi eleştirdi. Ama Kıbrıs konusunda e, tamamen kongrenin Yunan tarafında olduğunu belirtebiliriz. Aynı şekilde e, Türkiye'ye şu eleştiriyi de yaptı. Bilhassa Ege e, sahasında Türkiye'nin haksız şekilde uçuşlar gerçekleştirdiğinde bunu da bir NATO müttefikinin diğer NATO müttefikine yapmaması gerektiğini dile getirdi.
Hı hı.
E, ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a karşı e, ilişkilerinden dolayı da teşekkür etti ve F otuz beş e, almak istediklerini de açıkladı. Yani şunu net şekilde görüyoruz. Türk-Amerikan ilişkilerindeki ilişki kötü gittiği zaman Yunanlılar bunu fırsata çevirip e, her konuda Amerika'dan yardım istiyorlar. E, ve kongre üyelerinin birçoğu da şu anda ilişkilerde sıkıntı olduğu için de Yunanistan'a her konuda askeri anlam olmak üzere destek çıktığını görüyoruz.
Hı hı. Peki Miçotakis, e, Finlandiya ve İsveç'in e, NATO'ya üye olması ve Türkiye'nin bu konuda e, red oyu vermesiyle alakalı ya da vereceğini dile getirmesiyle alakalı bir şey söyledi mi? Çünkü bunu şunun için soruyorum. E, Kıbrıs Harekatı sonrası NATO üyesi e, Yunanistan hepimizin hatırlayacağı gibi NATO üyeliğinden e, çıkmıştı, askeri kanadından çıkmıştı. E, NATO'nun e, Türkiye'ye müdahale etmemesinden dolayı ve sonra da e, Turgut Özal'ın Dışişleri Bakan Yardımcısı olduğu e, süreçte uzun bir e, görüşme ve sonrasında tekrar e, NATO'ya dahil olması söz konusu olmuştu. Epey bir gergin e, NATO süreci yaşamıştı. Bunun için soruyorum. E, böyle bir konuşma, böyle bir e, herhangi bir e, serzeniş gibi bir şey oldu mu? <laughs> Yine ses gitti, yine ses gitti. Hadi bir kere daha deneyelim. Ee, şimdi ben de tekrar e, sorumu e, Yineleyeyim. Kıbrıs Harekatı sonrasında Yunanistan NATO'dan, NATO'nun askeri kanadından çıkmıştı. NATO'nun Türkiye'nin yine haklı davasında karşısında durmamasından dolayı ve müdahale etmemesinden dolayı o zaman işte tabii kitaplardan okuyoruz, epey bir gerginlik, epey bir diplomasi gerginliği. Sonrasında Yunanistan'ın tekrar NATO'ya alınma süreci var. Tabii ki NATO'nu NATO'ya alınma sürecinde Türkiye'nin durumu son derece önemli. Yine bir diplomasi trafiği ve Yunanistan'ın tekrar NATO'ya dahil olması. Bunu sordum, acaba böyle bir serzenişte, böyle bir yorumda bulundu mu Miçotakis seslenirken, hani o ayakta alkışlanan uzun konuşması sırasında dedim. Ali Çınar, duydun mu bizi?
Evet, e, duydum.
Buyurun. <laughs>
E, Oylum Hanım. Şunu belirtebilirim. Yunan Başbakanı e, ortaklık vurgusu yaparak ortak değerler de önemlidir dedi. Yani e, Ukrayna Savaşı'nda Yunanistan'ın tamamen e, Amerika tarafında ve Batı ile hareket ettiğini belirterek yani gerçek ortaklıkları ve dostlukları bilin dedi. Direkt olarak Finlandiya ve İsveç'le ilgili bir açıklamada bulunmadı. Ama Türkiye'nin Rusya'ya yakınlığı ve denge politikası izlediğinin de altını dolaylı olarak çizdiğini söyleyebilirim. Hatta F on altı konusunda da yani bazı konuları dikkate alarak F on altı satışını yapın diğer ülkelere dedi. Burada da Türkiye'yi kastettiğini söyleyebiliriz. Açıkçası Amerika ile olan Türkiye'nin bazı sıkıntılarında dolaylı olarak Yunan Başbakanı düzenli şekilde hazırlanmış bir konuşmada bunları ince ince dokuduğunu söyleyebiliriz. Ama İsveç ve Finlandiya konusuna direkt Türkiye'yi eleştirerek girmedi. Uzmanlar şunu da belirtiyorlar. Yani Yunanistan örneği veriliyor. Evet, askeri kanattan çekilmişti ama o dönemde bütün NATO müttefiklerinin bilhassa bir savaş boyunca bu kadar ortak hareket ettiği de görülmemişti. Şu anda yirmi dokuz tane üye ülke bu İsveç ve Finlandiya'nın girmesini istiyorlar ve Yunanistan olayıyla tamamen ayrı tutuyorlar askeri kanattan çekilmesini.
Evet.
Bunu da göz önüne aldığımızda dediğim gibi Yunanistan şu anda her krizi fırsata çevirip Amerika ile yakın olmaya çalışıyor.
Evet, tabii ki bu da anlaşılabilir bir durum aslında. Bir taraftan da Ukrayna ve Rusya savaşı devam ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadarki en yüksek yardım paketini açıkladı. Savaştaki son durumun Amerika yansıması nasıl bu aralar, bu sıralar?
Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde Ukrayna Savaşı çok artık konuşulmuyor. Ee, önde olan NATO konusu, bilhassa İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği ön sıraya girmiş durumda. Niye önemli? E, çünkü Rusya'ya çok ciddi mesaj olacak. Bilhassa Finlandiya'nın alınmasıyla NATO ittifakının sınırları daha da büyüyecek Rusya'ya karşı. Ama genele baktığımızda senin de dediğin gibi Ukrayna'ya yardımlar devam ediyor. kırk milyar dolarlık rekor bir bütçe e, paketi geçti Senato'dan, seksen altı evet ve on bir hayırla ve bugün yarın da Başkan Biden her ne kadar Asya gezisinde olsa da e, bu paketi imzalayacak ve yürürlüğe girecek. Ağırlıklı olarak askeri bir paket olduğunu biliyoruz ama bunun dışında gıda güvenliği, insani yardım olmak üzere e, ciddi kalemler var bu bütçe paketinde ve kırk milyar dolar da hakikaten büyük bir rakam Amerikan Kongresi'nde. Bazı Cumhuriyetçi partiler hayır dedi. Nedeni de biz kendimizi harcamamız gerekiyor, içe yönelik sıkıntılar var diyerek de Biden yönetimini eleştirdiğini söyleyebiliriz. Ve şu anda Pentagon'un da askeri mühimmat sevkiyatı devam ediyor. Pentagon da rahatlamış durumda. Çünkü askeri mühimmatta da bütçeye ihtiyaç vardı. Genele baktığımızda Biden yönetimi mutlu, askeri anlamda destek vererek Ukrayna'nın savaşta güçlü olmasını ve en azından kaybedilen toprakların geri alınması için koşturduğunu, uğraştırdığını görüyor ve bu şekilde de diplomasini de Ukrayna tarafıyla devam ettiriyor.
Ee, Rusya tarafında da iki büyük tehdit var. Bunlardan biri bir vana, e, doğalgaz vanası, bir diğeri de nükleer tehdit. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesine baştan beri karşı ve sert açıklamalar yapıyor. Hepimizin de bildiği gibi Ali Çınar, e, Rusya ve e, bugün itibariyle de yarın bugün zannedersem e, Finlandiya'nın vanasını kapatacak. Şimdi e, buna yansıma, bunun Amerika'daki yansıması ne? Nasıl e, bir e, destek ve nasıl bir e, yanında olma politikası izleyecek e, bu İskandinav ülkelerinin Amerika?
Şimdi bugün itibarıyla Finlandiya'ya verilen gazı Rusya kesti. Nedeni de ruble ödemeyi reddetmişti Finlandiya hükümeti ve açıkçası Finlandiya neredeyse yüzde doksan doğalgaz bağımlılığı var Rusya'ya karşı.
Evet.
E, tabii NATO e, başvurusuyla beraber e, Finlandiya'nın bunu göz, al, göz önüne aldığını görüyoruz. E, Biden yönetiminde bilhassa Avrupalı ortaklarla enerji sorununun çözülmesi için de yaklaşık bir buçuk iki aydır yakın olarak çalışıyordu. E, Birçok Amerikan L N G dediğimiz e, e, ürünlerin gemi yoluyla Avrupa'ya aktardırıldığını çok iyi biliyoruz. Yani trafik arttı ama aynı şekilde de Avrupa'nın Rusya'daki enerji bağımlılığının azaltılması için de e, ortak bazı çalışmalar var. Hatta Biden'ın Suudi Arabistan Veliaht Prensi Salman'la gelecek ay görüşeceği bekleniyor. Zira Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri enerji konusunda, petrol konusunda Amerika'nın taleplerini çok yerine getirmemişti bu kriz döneminde. O nedenle
Epey gergindi ara. E, hatta Biden'la e, bir süredir konuşmuyordu e, diye biliyoruz Salman. Ve bu kriz buna da yansıdı yani.
kesinlikle evet. O nedenle biz gelecek ay Suudi Arabistan'la Beyaz Saray yönetiminin yakın bir ilişkisinin ve toplantısının olacağını biliyoruz. Yani şu anda Biden yönetimi alternatifleri e, finalize ederek e, açıkçası Avrupa'nın enerji e, sıkıntısını çözmeye çalışacak. Bu anlamda adımları var. Ama tabii Rusya e, bazı ülkeleri köşeye sıkıştırarak e, kendisine bağımlı halde olmasını istiyor. E, ve Almanya'da zaten bir açıklama yaptı. iki bin yirmi üçün sonunda artık Rusya ile de bir ilişkimiz kalmayacak dedi. Yani herkes şu anda bir e, backup plan, e, yedek bir planlama yaparak Rusya ile ipleri koparmaya çalışıyor ama tabii Finlandiya Amerika'dan bazı garantiler almasa e, NATO başvurusunu erteleyebilirdi.
Hmm.
Anladığımız bu konuda e, Biden yönetiminin net desteği var enerji konusunda.
Evet, e, çünkü bütün bunlar ortadaydı. Zaten bütün bunlar e, göz önünde bulundurularak e, bu e, yapıldı. E, acaba merak ediyorum, e, senin fikrin ne Ali Çınar? E, Türkiye'nin bu konuda red e, kararı olacağını göz önünde bulundurmuş muydu Finlandiya ve İsveç?
Şimdi Beyaz Saray'da Finlandiya ve İsveç liderleri bulunduğu toplantıda ben de yer aldım basın toplantısında. Bilhassa Finlandiya Cumhurbaşkanı çok samimi şekilde Türkiye'nin endişelerini anlıyoruz, güvenlik endişelerini. Biz anladığımız gibi Türkiye bizim de güvenlik endişelerini anlamasını bekliyoruz açıklamasında bulundu. Ve Türkiye ile bu sorunların çözülmesini ivedilikle istediklerini belirtti. Ben açıkçası İsveç'le Finlandiya'yı karşılaştırdığımda Finlandiya'yla daha olumlu bir pozitif diyaloğun olma ihtimalini açıkçası görüyorum.
Hı hı.
Yani Finlandiya tarafı da bir şekilde Türkiye'nin evet diyeceğine inanıyor. Yani yirmi dokuz tane ülke evet derken Türkiye'nin ısrarla hayır diyeceği beklentisi yok. Bu sadece Finlandiya'da